Beynin olduğu e, kısımdan bahsetmek istiyorum. Burada ocakta bulunan yüz on bir adet e, gaz e, sensörü, nem sensörü, sıcaklık sensörü e, ve bunlarla e, ilgili bağlı olduğu grupları görmektesiniz. Çalışma durumları görülmektedir. Aynı zamanda e, üretim tonajını, e, her iki tipte olan vantilatörlerin e, çalışma durumlarını görmekteyiz.
beş saniye sonra
E, üzerlerinde bir tane panik butonu vardır. Personel herhangi bir acil durumda üzerine üç saniye basarak e, yukarıya acil bir e, uyarı göndermekte. Üzerlerindeki panik butonuna üç saniye süresince basılınca e, merkez izleme operatörünün bulunduğu ekrana bir uyarı göndermekte.
Şimdi açabilirsin.
Sonra gerekli oksijeni buradan temin ediyoruz.
Oraya bak mesela hani bunun şurası tam
Kesim makine.
Türkiye Kömür İşletmeleri Ömerler Yeraltı Ocağı'nda yeryüzünden yüz metre aşağıdaki kotta üretim yaptığımız A altı panodayız. Burada toplam beş yüz otuz üç işçi personel, yirmi iki teknik personel olmak üzere yedi yirmi dört üç vardiya şeklinde kömür üretimi yaparak ülkemizin ekonomisine katkıda bulunuyoruz. Yaptığımız üretim yöntemi mekanize sistem olup kö-, e, tahkimatlar ve kesici, e, sistemler tamamen mekanize şekilde üretim yaparak insan faktörünü minimize ederek kaza sayısını, e, asgari seviyeye indirmeye çalışıyoruz. Selamünaleyküm. Ee,
Ee, bu makine görmüş olduğumuz gibi bizim ayna diye tabir ettiğimiz e, kömür üretim panosunda e, kesim yapıyor. Dönerek kömürü uçlarındaki pikler vasıtasıyla kesiyor. Ben de bunun operatörlüğünü yapıyorum. İki tarafında da aynı bu e, tamburundan var. Diğer tarafta bir operatör arkadaşım daha var. Birbirimizle bağlantılı çalışıyoruz zaten. İki tarafa da gidip gelebiliyor tabii. E, kesim yönünü hangi tarafa doğru yapmamız gerekirse, kesim yönünü hangi tarafa doğru yapmamız gerekirse elimizdeki bu e, kumandalar vasıtasıyla kuyruk diye tabir ettiğimiz bu taraf motor başına yahut ona göre taban alarak keserek gidip gelebiliyoruz. Günde artık aynamızın faal olup olmadığına o günkü arıza durumumuza göre değişir. Günde en az vardiyada, hatta vardiyada en az bir kesim yapabiliyoruz. Bu da e, şu görmüş olduğumuz alandan seksen santim have diye tabir ediyoruz bunu. seksen santim ileriye kesmiş oluyoruz. Bu yerine göre, işin durumuna göre iki havaya da hatta belki üç havaya da çıkabiliyor yani.
Yaklaşık on iki yıldır T K İ Ömerler Yeraltı Ocağı'nda tahkimat operatörü olarak çalışıyorum. Tahkimat tam mekanize ayaklarda kullanılan e, aynaları tutmak için, kesim yapılan alanlarda tahkimatları yürütmek için, yani aynalarımızı tutmak için tamamen mekanik bir sistemdir tahkimat. Ben yürüyen tahkimat sürücüsüyüm. E, tahkimatın bu ayakta kurulması, montajı, çalıştırılması ve sökümüne sorumluyum. Şimdi şu anda tam mekanize ayakta e, yürüyen tahkimatın için, içerisindeyiz. Tahkimat şu gördüğünüz kumanda kollarından, mandallarından kumanda edilir. Kesiciyle kesmiş olduğumuz aynamızı şu şekilde emniyete alarak tahkimatımızı, aynamızı emniyete almış oluruz. Tahkimatın ağırlığı yaklaşık yirmi yedi ton civarında, e, üç yüz bar basınçlı su ve hidro bor yağı karışımıyla çalışır. Bu sistem tamamen kapalı bir sistem. Aynamızı kes, kesim yaptığımız zaman tahkimatlarımızı indirip yürüdürüp aynamızı sağlam alırız.
Ön tarafımıza cihazı alıyoruz. Üstündeki mandalı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Boyunluğu boynumuza astıktan sonra bu şekilde asıyoruz. Çıkabiliyoruz. Kullanımı şu şekilde. Dediğim gibi ağız lokmasını şu şekilde dişlerimizle maden arama kurtarma alanında özel yetişmiş personellerin e, herhangi ülkemizde meydana gelen maden kazalarında talisiye cihazıyla, kapalı devre sistemi olan bir talisiye cihazıyla yer altındaki e, kazalara ve e, olaylara müdahale ederler. Maden ocaklarında kullanılan yaşam halatı, e, içindeki çelik malzeme ve iple beraber yer altındaki bütün ana noktalarda bu ip e, bulunmaktadır. Bunun kullanım amacı e, yer altında acil bir durum olduğunda e, Zor durumda olan madencilerin yer üstüne çıkması için, çünkü burada görüş mesafesi düşebilir, hareket kısıtlanması olabilir. Bu ipi takip ederek yer üstüne çıkabilirler.